Beyler, adam gelince hemen dövüyoruz. Öldürüyoruz onu.
Tamamdır, o iş bizde.
Vurmayın. Aa. Of be beyler. Bir kurtulamadık şu fakir hayattan. Ne yapacağız ya?
Vallahi yapacak bir şey yok abi. Hayat zor.
Haklısın haklısın. Neyse ya, biraz dolaşmaya gidiyorum. Para getirmem lazım. Hiç param da yok ya. Mis gibi restoranlar var burada, oteller var. Burada kalmak çok iyi olurdu.
Hey kardeş.
Buyur, birine mi baktın?
Gel bakalım sen şöyle. Arabaya bin.
Neden?
Bin. Çabuk.
İyi tamam. Neden bin dedin ki arabaya?
Seni çok para kazanacağım bir yere götüreceğim.
Çok para kazanmak mı? Kardeş burası ne?
Hadi görüşürüz.
Kardeş ne oluyor ya? İçeri mi gireyim? Allah Allah. Buraya getirdi. Bayağı da iyi bir yere benziyor. Para kazanırım herhalde buradan. Girelim bakalım. Etrafa bak be. Çok iyi. Burada restoran çok iyi para kazanıyordur şimdi. Baksana şu masalara. Bence burası zenginlere özel bir yer. Acaba nasıl para kazanacağım? Girelim bakalım. Adamın dedikleri neydi öyle? Kötü bir olmak mı? Ben nasıl kötü bir olacağım ya? Bu arabaya binip verilen bir yere gitmemi istedi. Gidelim bakalım. Neresi burası ya acaba? Çok merak ediyorum. Ne yapıp ne kötülük yapıp o kadar para kazanacağım.
Beyler, adam gelince hemen dövüyoruz. Öldürüyoruz onu.
İş bizde.
Ya. Bölge burasıymış. İnelim bakalım. Ne yapacağım ki burada? Takım elbiseli adamlar dedi. Hey merhaba. Kime vuruyorsunuz lan? Aa, aa, vurmayın. Vurmayın. Aa.